Bahar aylarında toprakla buluşan tohumların mahsulleri alınıyor. Konya Ovası'nın tarımda önde gelen ilçesi Ereğli'de hasat dönemi başladı. Ancak ürünlerden istenilen verimlilik elde edilemedi. Hasat dönemi başladı ancak çiftçi umduğunu bulamadı. 2015 yılına göre silajlık mısır %30 azaldı. Görünen o ki kavurucu yaz sıcakları hem tarlayı hem de çiftçiyi yaktı.
Tabii 2016'nın su kuraklıktan etkilenen çiftçilerimiz şu an işte hasat yapıyor gördüğünüz gibi arazide. Bu mısırların silajlık mısırların olmama sebebi, bu seneki olmama sebebi tabii ki eksik sulamadan. Bu şu anda gördüğümüz arazi Acıpınar mevkisinde bir arazi ve barajdan sulanan bir arazi ve bunun sebebi de şu, yani şu silajlık mısırın bu halde olmasının sebebi de su, yani suyu eksik, son suyu içmemesi işte bu vaziyete gelgin.
Ziraat Odası Başkanı Abdullah Çelik, mısırlık silajların az olmasının sebebinin yanlış sulamadan kaynaklandığını belirtti.
Ereğli'de geçen yıl 55 bin, 56 bin dönüm bir silajlığımız vardı. Ereğli bölgesinde ektiğimiz çiftçilerimizin besicilere temin ettiği hayvan yemi olarak bu sene 60 bin dönüm gibi bir silajlığımız var ama zannediyorum ki bu sene silajlık %30 gibi bir kayıp var. %30 kayıp da bu da tabii sulama sisteminden meydana geliyor. Yani sulamanın az olduğundan, yılın kurak gelmesinden dolayı bu nedenle işte çiftçilerimize hayırlı olsun diyoruz. Tabii bereketli olsun diyoruz. Şu an hasatlarımız devam ediyor. Artık bakacağız işte hasatlar bittiği zaman eksik. Burada da besicilerimizin tabii bilgisi olması lazım. Niye dersen araziden yani dekarından 7 ton beklenen mısır hasatları 4 ton, 5 ton, yani 6 tonu bulmuyor. Bunun içinde tabii sıkıntı çıkacak. Yani bir kaybımız olacak. Bunun için de besici arkadaşlarımıza yani silajlarını temin etmelerini, beklentinin %30 kayıp olduğunu buradan izah edelim ki yarın besici arkadaşlarımız şeye düşmesin, yani kaba yemde sıkıntıya düşmesin. İşte olay bu. Mısır bu. Bu seneki verim bu. Çiftçi zararda. Yani burada da tabii birazdan çekeceğiz. Doludan etkilenen bölgelerimizde mısırlar. Onlar daha kötü. Yani bu 5 ton oluyorsa onların olacağı da 3 ton, 2 ton. Tabii tane aldım çok zayıf. Doldurgun değil yani zayıf bir şey var. Mısır'da önemli olan bu yani kaba yemde, mısırda şu anki yapılan hasatta en büyük özellik bu. Yani bunun iyi olması lazım. Hayvana yarayan proteini, enerjisi hepsi bunda. Yani sap Fazla şey değil. Yani hayvanlar için en büyük özellik bu. Bu da görüyorsunuz. Pek iç açıcı değil yani şu an.
Abdullah Çelik, bölgenin kaderinin İvriz Barajı'na bağlı olduğunu kaydetti.
Bu bölgenin kaderi İvriz Barajı'na bağlı.
Çözüm kapalı sisteme geçmek dedi.
Bir şey yok. Bu bölgede kuyu oranı yok. Yani taban suyu dediğimiz su yok. Barajdan tamamen gelen su. Biz bir yıldır uğraşıyoruz bu suyu kapalı sisteme geçirelim. Kapalı sisteme geçtiğimiz zaman şu mısır şu an böyle olmayacaktı. Bu mısır dekardan 10 ton olacaktı. 8 ton olacaktı. Niye olacaktı? Tabii 3 suyla bu mısır kaldı. Yani 3 sefer sulama yapıldı. Kapalı sistemde olsaydı 2 sulama daha yapılacak, 5 sefer sulama yapılacaktı. Artı su kaybı azalacaktı. Şimdi bu çiftçi zarar edecek. Şu an yani şuradan 3 ton mısır kaldırdığı zaman dekara para kazanmayacak, işi görülmeyecek. Bunun tüm sebebi bizim bir yıldır yani 7 yıldır uğraştığımız kapalı sistem. Yani barajımızın suyu yetişmiyor. 75 bin, 77 bin seviyelerinde biz bu suyu açtık ve şu an görüyorsunuz mısırın durumu belli. Demek ki bu mısır 2 veya 3 suda kalmış. Yani bu mısır vaziyetine baktığın zaman ne olmuş? Dördüncü dolduracağı veya beşinci ürünün tam hasatını alacağı suyu almamış. Onun için bizim kapalı sisteme kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle suyumuzu kapalı sisteme geçirmemiz lazım var. Bunun için elimizden geleni, Ereğli bürokrasi olsun, vekillerimiz olsun, elimizden geleni inşallah yani 2016 veya 17 gibi ihalesi yapılacak, bunu kapalı sisteme geçireceğiz. Bu çiftçi bu şeyden kurtulacak yani, başka bunun bir izahatı olmaz.